Hemen komutlarımıza bakalım. Üst düzlemce bir çizim açtım ve herhangi bir iki tane çizim yapayım. Şöyle olsun. Seç dedim ve komuttan çıktım. Şimdi taşı komutumuz yanında küçük üçgenle birlikte 1, 2, 3, 4, 5 tane komut göreceğiz. Taşıyla başlayalım. Taşıya bastığım anda taşınacak öğeleri bana soruyor. Hemen dairemi seçtim. Başlangıç noktası olarak nereden taşıyayım diyor. Burayı seçip oynatırsak ve yeniden bir yere tıklarsak oraya taşıyacaktır. Undo diyelim. Bunların arasında mesela bir ilişki olsun. Çakışıklık ilişkisi yapalım. OK diyelim. Taşı diyelim yeniden ve ilişkileri tut seçeneği var. Taşınacak öğelerimden dairemi seçtim ve noktamı da bu nokta olarak aldım. İlişkileri tut dediğim için dikdörtgenimle beraber geliyor. Çünkü ilişkileri tut seçili. Yeniden undo deyip taşıya bastım. Bu sefer ilişkileri tut demezsem ve noktamdan oynatmaya devam edersem ilişkiyi tutmaz, ilişkiyi siler ve objemi taşır. Undo deyip OK dedim. Şimdi kopyala komutuna bakalım. Kopyalanacak öğeler diyor. Tıkladım daireme. İlişkileri tut diyelim yine. Noktamı seçeyim. Mesela şu noktadan mesela kopyalamasını istiyorum. Geldim, bıraktım, yeniden tıkladım. Ve objem, çizimim kopyalanmış oldu. Undo dedim. Yeniden geldim. Döndür diyorum bu sefer. Yayım zaten seçiliydi. İlişkiler tutulu olsun. Dönme merkezi bir nokta seçmemi istiyor. Bu noktadan dönmesini istiyorum. Ve kaç derece dönsün diyor. 90 derece diyorum mesela. 90 derece olarak çizimim dönmüş oluyor. Tut seçeneğini kaldıralım. Şimdi 90 girelim. Bakın herhangi bir şekilde dikdörtgenimde değişme olmuyor. OK diyelim. Undo diyelim. OK dedim. Ölçeklendir komutumuz var. Yine yayım seçiliydi başta. Kopyala dersek ve nereden itibaren büyümesini istiyorsak objemizin oraya tıklıyoruz. Ve iki katına girdiğimiz için iki katı kadar dairemiz büyümüş oluyor. 1,5 dersek 1,5 katı kadar büyüyecek. Ve kopya sayılarını da arttırabiliriz. İstediğimiz gibi. Bunu seçimlerini temizle deyip dikdörtgenimi seçeyim mesela. Komple. Neyin etrafında? Bu noktamın etrafında. 3 katı büyüsün desem mesela 3 katı büyümüş olur. Buradan veya F'ye basarak ekranımızı ortaladım. 2 tane kopya derseniz yine bir tane daha kopya oluşturacaktır. OK dediğimiz zaman istediğimiz elde etmiş oluruz. Undo diyelim ve geri çıkalım. Çizimimizi silelim şimdi. F'ye bastım.
Yine bir dikdörtgen çizdim. Objeleri uzat komutuna bakacağız şimdi. Burada geliyorum. Bütün ilişkileri siliyorum. Çünkü ilişkiler tutulu olursa uzatmakta sıkıntı yaşayabiliriz. Tümünü sil dedim. OK dedim. Geldim. Objeleri uzat komutuma bastım. Uzatılacak objeler dedi. Mesela şurayı komple aldım. Yaklaşık olarak uzat demiş. Bu noktaya tıkladım. Ve istediğim yere bırakabilirim. Undo dedim. En sonunda şunu anlatalım. X ve Y diyor burada. Buna tıklarsak X eksenindeki değişim, Y eksenindeki değişim. Bunu da ayarladığınız zaman istediğiniz şekilde objenizi uzatabilirsiniz. OK diyelim. Bu videoda da buradaki komutlarımızı gördük. Bir diğer videoda görüşmek üzere.